Merhabalar, ben Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünden öğretim görevlisi Muhammed Yıldız. Bugün sizlerle tatlı pastacılık kitabımız için yiyecek içecek hizmetleri alanına yönelik Turizm Fakültelerinin Gastronomi Mutfak Sanatları bölümünde, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yine ilgili bölümlerinde ve yüksek okulların aşçılık ile tatlı pastacılık bölümlerinde öğretim materyali olarak kullanılmak üzere ekler ürününün yapılışını göstereceğim. Ekler ürünü için öncelikle üç tane alt ürüne ihtiyacımız var. Bunlardan birincisi pataşu hamuru. Şu hamur olarak da geçiyor. Bu hamurun ayırt edici özelliği yapılış aşamasında ekstra bir pişirme işlemine tabi tutulması. İkinci olarak pastacı kremamıza ihtiyacımız var. Son olarak da üzeri için çikolata sosa ihtiyacımız var. Bu ürünleri yapıp en son hepsini birleştirip ekler ürünümüzü ortaya çıkartacağız. Ekler e, yapımında kullanacak malzemeler: iki yüz elli mililitre su, altmış gram margarin, iki yüz gram un, altı adet yumurta, bir tutam tuz ve bir tutam şeker. Malzemelerimizi ayarladıktan sonra hamurun yapılışına geçebiliriz. Öncelikle bir tencereye e, su, yağ, e, tuz ve şekerimizi koyarak işleme başlıyoruz. Tenceremizi ocağa koyduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Margarinimizi de ekliyoruz. Birer tutam tuz ve şekerimizi ilave edip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Karışımımız kaynadı. Şimdi unumuzu karışıma ilave ediyoruz. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Hamurumuz hazır. E, haşlandı, böyle e, hafiften fokurdamaya başladı. Şimdi bunu e, bir tezgaha döküp soğumaya bırakacağız. Hamurumuzu tezgahta soğuttuk. E, şimdi mikserimize alacağız. Mikserde yumurtalarımızı teker teker yedireceğiz. Hamurumuzu miksere aldık. Mikserde düşük hızda çırparak yumurtalarımızı teker teker hamura yedirdik. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ne çok sert ne çok yumuşak olması gerekiyor. Yumurtaları tamamen yemesi, homojen bir kıvam alması, herhangi bir topak, pütür, pürüz olmaması gerekiyor hamurumuzda. Şimdi bu hamurumuzu düz duyu taktığımız sıkma torbasına doldurup tepsimize ortalama beş altı santim uzunluğunda sıkıp fırına vereceğiz.
Hamurumuzu tepsimize sıktık. Şimdi tepsimizi fırına atacağız. Ortalama yüz seksen derecede otuz beş dakika civarında pişireceğiz. Ekler hamurlarımızı fırına attık. Onlar pişerken biz de içi için pastacı kremamızı yapacağız. Pastacı kreması için malzemeler: beş yüz mililitre süt, elli gram margarin, elli gram şeker, yetmiş beş gram nişasta, bir yumurta, tekrardan yetmiş beş gram şeker ve beş gram vanilya. Kremamızı yapmak için sütümüzü, yağımızı, elli gram şekerimizi ve nişastamızı tencereye koyup ocağa alacağız. Kaynatacağız. Bu sırada yumurta, yetmiş beş gram şeker ve vanilyayı farklı bir kapta çırpıp kaynayan kremamıza temperleme yapıp kremanın içerisine ilave edip kaynatıp ocaktan alacağız. Pasta kreması için bir sos tavamızı ocağa koyduk. Buna sütümüzü, yağımızı, şekerimizi ve nişastamızı ekleyip kaynayana kadar karıştıracağız. Kremamız kaynadı, onu bir kenara aldık. Şimdi farklı bir kapta yumurtamızı, şekerimizi ve vanilyamızı çırpıp kremamızı ısılarını birleştirip kremamıza ilave edeceğiz. Eklerin kremasını da hallettikten sonra sırada çikolata sosu var. Çikolata sosu için margarin, çikolata ve pralinimiz var. Bunları ocakta margarinimizi eriteceğiz. Üzerine çikolata, ondan sonra da pralin ekleyerek sosumuzu hazır bir hale getireceğiz. Çikolata sosu için malzemeler: iki yüz gram bitter çikolata, iki yüz gram pralin, iki yüz gram margarin. Şimdi tavamızı ocağa aldık. Öncelikle margarinimizi eriteceğiz. E, margarini erittikten sonra ocağın altını kapatıp e, çikolatamızı vereceğiz. Çikolata erittikten sonra pralini ekleyip e, sosumuzu hazır hale getireceğiz. Eklerlerimiz fırından çıktı, soğudu. E, kremamızı burada yine hazırladık, soğuttuk. Çikolata sosumuzu da yine hazırlayıp soğuttuk. Bütün malzemelerimiz hazır. Şimdi bunları birleştirme aşamasına geçebiliriz. Öncelikle e, eklerlerimizi kesiyorum. Sonrasında içerisine hazırlamış olduğum kremamı dolduruyorum. Ardından kapatıp sosumu batırıyorum. Çıkartıp koyuyorum. Üzerine antep fıstığı veya çeşitli süslerden eklenebilir. Biraz dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Eklerlerimizi kestik. İçerisine kremasını doldurduk. Sonrasında çikolatayı bandırıp çeşitli süslemeler yaptık. Servis hazır duruma geldi.